Merhaba arkadaşlar, ben Alparslan.
Ben de Fırat. Ee, arkadaşlar Alparslan başlattı. Yine başlattı. Duyulmamış.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Alparslan.
Ben de Fırat.
Bugün yanımda Fırat var.
Ee, ama arkadaşlar artık e, kanalımıza katıldı Alparslan, biliyorsunuz. Ee, ben de Alparslan'ı kattım. Çok tanıdığım biri değil çünkü.
Aynı sınıftayız.
Aynen abi de. Bir dakika, biz kule yapım çekeceğiz şimdi arkadaşlar.
Aynen.
Kuleyi yapacağız yani böyle tak tuk tak tuk yapacağız, sonra çekeceğiz. Lag var azıcık.
Aynen kanka ya, çok lag var.
Abi dur bir dakika. Lag'ın babasını yaşıyorum şu an. Alasını yaşıyorum. Ne geldi? Ahmet Aga. Şimdi ben Ahmet Aga'yı ne yapayım?
Arkadaşlar ben bu arada Fırat'ın evinde olduğum için ben şu anda Fırat'ın babaannesi mi anneannesi mi ne? O, onunla Fırat'ın annesi şu anda kek yiyor. Onların sesini duyabilirsiniz. Doğru değil mi Fırat?
Abi oradan oraya duyulmaz da neyse. Abi sen sesli konuş az, video sırasında çıkmıyormuş abi, şikayet ediyorlar sonra beni.
Ya tamam abi ya, illa bağırayım mı?
Abi bağır demiyoruz, az sesli. Evet.
Kanka ben duvarlarını çekiyorum.
Ha, kanka öyle hemen çekme, bak bak okçu kulesini yapıyorum.
Ha tamam, o zaman kırayım.
Kanki hemen çekme, belirleyeceğiz daha la. Oğlum.
Oğlum ben de bari kulenin şöyle
Şöyle beş bırak abi, hemen çekme, beş bırak, beş bırak.
nasıl beş bırak?
Ha, benim bıraktığım gibi abi ses, bir dakika neyse şöyle yapak. Of abi gel yat ya. Şimdi de videoda gözükmeyecek zaten.
Ya aynen ya abi ya.
Bu sıkıntıları çekmek.
Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya.
Ya Alparslan ya.
Bu arada arkadaşlar de, video denizde girseydi denizi trolleyecektik.
Yat.
Tuzak, tuzak şeyiyle, tuzak sandığıyla. Değil mi Fırat?
Aynen abi de çok mis gözüküyor. Neyse arkadaşlar işte böyle yani. Ee, bir şey yok.
Ben yatağımı kırdım.
Abi ben kırmadım ama şu F P S'ten çok bıktım abi.
Tekrar koyacağım. Kanka yardıma geldim.
Bu nasıl bir F P S'tir abi? F P S düşüyor. F P S, F P S. Arkadaşlar bu arada P C istiyorsanız G T A beş gelebilir bilgisayarım yapılırsa. Hatta Alparslan PlayStation'ı var abi.
Aynen abi ama bende iki kol var. Oynayabiliriz.
PlayStation üç abi. E, indiririz ama paralı, sıkıntı.
Yok abi paralı paralı indirilmiyor.
E,
Zaten zaten bende G T A beş var.
Alp'ciğim ben yarın size gelebilir miyim dostum?
Gelebilirsin kanka.
Aa kanka bir dakika, sen öbür tarafı yap bir. Veya ben belirleyeyim, sen yap kanki. Bir dakika. Oo adam adam yapıyormuştur. bir, iki, üç.
Oğlum baksana.
Ne yapıyorsun la?
Benim yanıma bir gel.
Ne? Ne abi, ne oluyor?
Benim bak yere bir baksana.
Nereye abi?
Benim.
Oha, adam yüzü kefe. <laughs> Lan bu ne? <laughs> Abi ne yapmıştı lan? Neyse lan. Pardon. Alparslan öksürdü. Pardon desene.
Pardon arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört.
Gripim de ondan öksürüyorum.
Abi dört.
Yoksa ben
Gözünü bir. Gözünün yağını yiyeyim.
kanka kan, kanka ben şunun şeyi şunu aşağı doğru yapıyorum çirkin gözükmesin diye, altını şey altını kapatıyorum gözükmesin diye.
Altıymış la. Abi kapa çok pis gözüküyor ya öyle. Bir de çimeni hiç sevmiyorum kanki.
Aynen kanka. Aynen.
Abi. Arkadaşlar başka bir şey yok yani diyeceğimiz.
Çok kötü çimen yapmışlar Minecraft'ta.
Aynen abi, gözüküp duruyor ya.
Oğlum bir de sana
Çimen dediğin çimenin üstüne koyarsan o toprak olur.
Ka kanka sana bir şey söyleme.
Böyle bir şey çıkıyor. Bakın ortaya.
Minecraft P'nin kötülüklerinden birisi ne sana söyleyeyim mi?
Ney kanki?
Flama koymamışlar abi.
Aynen abi, bilgisayarda P C'yi düşünüyorlar. Tablete yasallar.
Telefonda da yasallar.
Abi bütün bütün şeylerde
Dur abi.
ne oluyor la? Oğlum?
Dur oğlum kaç yapmışsın bakayım.
What? What?
Bir, iki, üç, dört. Lan oğlum.
Abi bu nasıl bir şey? Çok şey olmuş.
Oğlum şunu bir duvar daha uzat lan.
Neye?
Şunu bir duvar daha uzat.
<laughs> Neyi bir duvar?
Bunda bunda üç, üç kalınlık yapmışsın, ötekinde de dört var. Kır.
Ha? Abi kır o zaman ya. Gözünü seveyim bu. Lan onu kırma. Şu çimenleri kırsana abi be. Üst benim. Yapma. Çimenleri bir kır abi. Hiç sevmediğim şey arkadaşlar burada.
Ben toprakları da sevmiyorum çimenleri.
Çimen. Arkadaşlar ben skinimi değiştirdim. sıfır nokta on dört noktada gözüktüğü için böyle.
Aynen.
Alparslan'cım yardım etti. Ee, çok sağ ol ona da buradan. Onun kanalı olmayacak. Annesi izin vermiyormuş. Benim sesim kesik çıkıyor. Bir hıçkırık.
Nerede bu çocuk hakları? Anneme sesleniyorum burada.
Abi dur lan, yanlış yaptım. Bir dakika. Bir, bir kat daha ileri git götür bak, götür <laughs> diyorum ya.
<laughs>
Abi şunu bir kat daha yap, onu kır. Abi onu kır.
Arkadaşlar siz, siz duymuyor olabilirsiniz. Ses azıcık kısık ama Haydar, ay Haydar diyorum, sınıf arkadaşımıza söyle, adını söyledim.
Haydar kolcu, kolcu, kolunun babası.
Aynen.
Neyse abi hadi ne diyorsun?
Fırat yanlışlıkla birazdan küfür ediyordu.
Ne küfürü la?
Hani şey abi.
Fuck mı?
Şey.
Abi bu.
Azıcık elerek götür.
Aynen abi, küfüre ben. <laughs> Arkadaşlar dıt o zaman neyse. Ee, abi ne yapıyorsun lan, otuz kat yaptık neyse.
Dur.
Sen onu yap, ben bunu. Zaman kaybı var abi. altı dakika geçmiş.
Tamam oğlum zaten.
M K. Çekil abi. Lan sen onu yap, onu yap diyoruz. Abi öbürünü yap diyoruz.
Oğlum var ya, ben şunları yapacağım.
Lagın alası tuttu bizi götürmüyor. Şeytan gibi.
Morç lagına sıçayım seni.
Ne? Mojango.
Morç lagına sıçayım seni.
Abi öyle küfürler deme de neyse.
Ne yapayım oğlum, çok lag yapıyor. Sen de biliyorsun.
Abi adam yani yani diyecek.
Hayvan gibi şey yapıyor.
Abi minicik yaptın hala ne koyuyorsun? Minicik yaptın, daha da yükselt la. Şöyle yükseltsene abi az. üç kat, beş kat, altı kat, yedi kat.
Dokuz kat.
O zaman adamları hemen vururlar, geberir. Deniz'in tahtını yapmayak bu arada. Deniz gelmeyecekmiş. Anası da tut, annesi de çok şaka. Neyse. Deniz gelmeyecek yani.
Birimiz kral oluruz, birimiz kraliçe, kraliçe de sen.
Ya git lan abi.
Tabii ki kral.
Abi iki tane işte golden
Ama ben prens olmak istiyorum.
prenses mi?
Prens, prens.
<laughs> Yok prenses olacaksın tabii, prens de. Abi ne prensi ya, ne prensi? İkimiz de kralız abi işte.
Oğlum ya şey, o, o kanka on dört nokta sıfırda at yumurtası var mı?
Burayı da kazı yeri var gibi kırmışsın. Abi aynen var da.
Abi şey,
Deli misin? Abi Lag'ın, Mojang'ın baba, babasının.
sa- sana bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar bu arada o Marcus Porcin, e, Notch değil Marcus Porcin o. E, o takma adı abi.
Ama aynen biliyorum.
Şey Minecraft'ta takma adı da biliyorum tabi biliyorum. Neyse abi çok kötü, çok güzel oluyor işte. Ne kötü. Tamam tamam yeter lan. Tamam bu kadar. İki kat daha yükselt tamam. Dur ben sana yetişeceğim. Kaç kat yükseltmişsin? Şöyle yükselt.
Oğlum çok yüksek oldu benimki. Yardım edeyim sana burada.
Tamam abi bit. O iki, iki kat daha yükselt tamam.
Kanka yalnız biz videoda hiç birbirimizle ilgili konuşmuyoruz. Ha, sadece şey video ile ilgili konuşuyoruz.
Aynen abi zaten öyle oluyor.
Bu arada arkadaşlar şey, Deniz de gelecekti. Söylemişim, Deniz de gelecekti ama annesi izin vermiyormuş. Tamam.
Aynen kanki de bir şey diyeceğim ya. Ee, senin kitaba katarız kanal üyeleri kitabına.
Ama kanka sana bir şey söyleyeceğim.
Ne kanka?
Annem babamdan izin alır. Babam da izin verirse benim benim de kanalım olur.
Tamam yeter yeter yeter.
Dur oğlum.
Ne?
Bunu, bunu babam izin verirse şey ben de benim de bir tane kanalım olacak.
Baban da izin verirse?
Annen vermiyorsa abi babana sıkıntı. Neyse abi. Ben karışım.
Kanka ben şunun üstünü kapattım.
Dur abi kapatma lan. Bir tane boşluk bırak, oradan çıkarlar okçuk için.
Tamam.
Tamam abi bak.
Yalnız bizim kat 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 yapmamız gerekiyor bunu.
Nasıl la? Yo.
Ka- kat kat okçu gerekiyor. Kat kat okçuları okçuları buraya getir.
Hayır abi öyle bir şey yok.
Oğlum ben şuraya şey koyacağım.
Merdiven koy gitsin veya sarmaşık koyma sakın abi. Büyüyorlar. Sıkıntı çıktı bir kere benim kulemde.
Aynen.
Her yer sarmaşık dünyası olmuştu lan. Hatırlıyorum.
İki. İki.
Ne yapıyorsun lan sen? Işıklandırdın mı orayı?
Şey kapı koyalım, demir kapı.
Ne demir kapısı la? He. Arkadaşlar X-Try Gamer eski kanalımızda <laughs> onu otuz kere dedim lan. Şuradan da tabletin markasını görebilirsiniz. S M üç Samsung. Yani Samsung Tab üç Lite. Lite hayat demekse o zaman Tab üç hayat. Lan tablet hayat mı olur? Ah, ne oluyor? Bekledim iki saat ya. Pardon. Nereye kıracağım abi? Dur tamamdır. Abi, sıkıntı yok. Bir dakika ben senden önde gidiyorum. Aa ya hızlansana.
Tamam oğlum.
Senin sesin duyulmuyor. Gel.
Tamam.
Bir, tamam. Gel gel. Belki de duyuluyordur.
Kanka.
Ne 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 kanki. Abi buraya gelsen niye orada oturuyorsun?
Sen çok güzel bir kankasın ha.
Sağ ol dostum. Neyse gel. Gel abi.
Geliyor. Lan neredesin?
Oğlum buraya oraya değil buraya gel. Buraya otur. Arkadaşlar beraber çektiğimiz için.
Hı.
Şöyle yap abi, okçular düşer yoksa. Öyle no, bir boşluk bir boşluk yap. Tamam git öbür kendininkine de yap. Ben de yardım edeyim hatta.
Kanka biz ne güzel bir kankayız ya.
Abi çok güzel oluyor lan kulemiz. Deniz kıskanır, tövbe estağfurullah.
Aynen.
Neyse.
Aynen.
Şimdi yoruma yazacak ki niye kıskanayım lan? <laughs> O öksürdüm pardon da. Abi şimdi yoruma yazacak. Ben o <laughs> abi ilk ben koydum sonra trole geldin ha. Trolün babasına gel. Neyse şimdi şimdi asıl kuleye geldik değil mi abi?
Aynen.
Aa ben on beş dakikada kapatmam lazım videoyu.
Aynen. Neden?
Part part çekek abi.
Neden on beş dakikada kapattın kanka?
Ha çünkü abi e, izin vermiyor yani.
Kim?
İzin vermiyorum. otuz gün geçmesi lazım. Bir ay geçmesi lazım.
Ha, ceza mı aldın?
Hayır abi, ilk kanallar açılınca öyle oluyor. İki, bir buçuk, bir buçuk işte iki, bir buçuk iki ay geçince açılıyor kilit. Kilitli şimdi. Yani
Kanka şöyle giriş nasıl olur?
kanka çok güzel. Ay şunu koydum neyse.
Kanka.
Abi biz yine yatak ya, gözünü seveyim. Gel yatak koydum. Gel.
Oğlum şey benim.
Arkadaşlar biz yatak hemen videoyu bitirek part part çekek gel.
Tamam.
Ee, çok uzun oldu zaten, on iki dakika ne ala. yirmi dakika geçse yarım saat oldu.
Bitir kanka, bitir bitir bitir.
Heh, neyse. Ee, arkadaşlar o zaman şu ön kameraya alalım. Sen alman gerek yok lan. Ben videodayım.
Ben de alayım oğlum.
O arkaya bakın abi. Cemil Sant Fırat. Siyahla karışık yaptım. Çok güzel oldu. Neyse abi. Lan <laughs> ne? Hangi pozisyon almışım? on üç dakika oldu. Arkadaşlar e, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. E, bu bölümün de sonuna geldik. Ha.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay, hadi bay bay.
Yubale, yubale, yubale.